Evet efendim, Multiplayer ekranlarına hoş geldiniz. Şu anda arkamızda da gördüğünüz gibi So- Sony'nin önündeyiz. Ondan bahsedeceğiz. Yanımda Onur ve Murat Hocam var. Hanginizden hanginiz e, önce başlamak ister?
Peki şöyle diyelim.
Evet.
Öncelikle e, Sony Türkiye'den Sercan Sün'e çok teşekkür ederiz.
Kesin. O kesin.
E, çünkü e, geldim geldik buraya. Burada bir Sony e, booth'u olduğunu görünce Sercan'a telefon açtık. Bize görüşme ayarlar mısın diye. O da bizimle kırmadı. Geldi, biz de buluştuk burada. Kapıya gittik. İşte biz Türkiye'den geliyoruz. E, Multiplayer, C N N Türk vesaire. Sercan kartını bıraktı. Oradaki elemanlar bizi üç tane yere yazdılar. Bir V R'a, bir Horizon Zero Dawn'a, bir de Last Guardian'a bizi e, üçümüz için yer ayırdı. Sonra efendim biz V R'a gittik. Girdik içeri. Girerken zaten böyle bir orada böyle bir Alman teyze vardı. Böyle bir pis pis bakmaya başladı.
He- hep o Alman teyzeler, evet.
Lan ne oluyor, ne bitiyor? Ondan sonra girdik. Onur girdi içeri, oturdu V R'a. Kadın geldi, dedi sizi çıkartacağım. Ya ne oluyor teyze? Nedir? Biz geldik Türkiye, bir Türkiye.
Was machst du?
Ha, what's maktu? Ondan sonra ne demekse. Neyse, uzun lafın kısası bunlar bizi apar topar çıkardılar. Hatta
Oraya gelme bir dakika. Orada daha şey var yani ben e, V R denedim. Ha lütfen tam buyur devam et o zaman.
yani V R'ı denedi, başı döndü, biraz daha anlatacak V R deneyimlerini. Başın döndü. Dedim ki abi otur şurada iki dakika, bayılacak gibisin. Oturdu bu. Sonra başına bir adam geldi. Buyur oradan devam et.
Buyurun.
Ondan sonra şey burada dinlenemezsin dedi. Dedim ki kendimi çok böyle şey başı dönmüş hissediyorum yani çok baygın hissediyorum. Böyle burada dinlenemem. O zaman ben çıkayım dedim yani. Lütfen dedi adam. Yani hani bir insani iyi sen kendini kötü hissediyorsan kal bekle falan yok.
Yok.
Bildiğin abi herifler bir utanmadıkları ve kolundan tutup böyle atalım seni falan muhabbeti yapmadıkları kaldı. Sonra neyse çıktık abi dışarı. Bizi kaydenlerle konuşuyoruz nedir bunun durum falan diye. Adam böyle birkaç tane telefon görüşmesi yaptı. İçeri gitti konuştu falan filan, başka bir çocuk bu David diye. Ondan sonra çok nezaketli konuşuyordu, ayrı bir hikaye. De- dedi ki yani ama yani hakikaten özür kabahatinden büyük saçma sapan bir şey. Şey yapıyor. Ee, işte şey normalde bu çünkü Alman basınına ayrılmıştı. Sizin isimlerinizi yazmıştık ama biz bu kadar çok Alman basın katılımcısı beklemiyorduk. Onlar gelirse itelemek zorunda kaldık dedi. E, Ulan yani nasıl bir iş lan bu yani?
Ha.
Bu, burası evrensel bir şey. E, kon- konferans veya işte ne bileyim fuar. Sen burada Türk yapımcı, Türk basın, Alman basın, İngiliz basın ayırıyor musun? Ben yani şimdi ağzım bozmuyor ama maçan yiyorsa gelmişken I G N sana yazdırmışsa I G N İngiltere. I G N deseydin sen abicim ben seni alamıyorum çünkü Alman basını var, e, yap- yapmazdın ama yani. Burada yani böyle çok yumuşak bir şekilde bir ırkçılığa hissettik ki ben samimi söylüyorum orada hissettim yani. Orada Türk olmak tarafında böyle bir rahatsızlıklarını bence dile getirmediler ama böyle gösterdiler. Ama ne diyelim olan oldu ama bunun da farklı bir muhtemelen yansıması olacaktır bundan sonrası için.
Evet.
Ben hani biraz da evet.
Tuna'yı zor zapt ettik, öyle söyleyeyim.
Beni <laughs> beni oturduğum sandalyeden kaldırdılar.
Tuna'yı zor zapt ettik yani.
Önce buyurun sıra sizde dediler.
Aradan otuz saniye geçti, o teyze. Gene o teyze geldi. Kalk kalk dedi. Kalk kalk kalk. O, bu, bu Alman abin daha devam edecek ki Alman abi zaten yirmi dakikadır orada. Üzerine bir yirmi dakika daha devam edecekmiş. Kalk lan dedi bana. Böyle baktım. Sonra bir daha kalk lan dedi. Kalktım. Kalktım. İçime attım her şeyi. Ben daha neler şey yapacağım da. Neyse o te- teyze çıkışta görüşürüz. Buyur hocam.
Sevmedik teyzeyi. Yaptığın hareketi de sevmedik teyze. Ama neyse ki bak Sony Türkiye'yi seviyoruz. PlayStation'ı seviyoruz. Sana çok yüklenmiyoruz. Ama sen bizim o memlekete bir gelirsin bir gün. Bir gün gelirsin sen bizim memlekete.
Evet. Teyze teyze son olarak sen haksızsın ve sana laflar hazırladım.
Fazla da gelebilir.
Görüşeceğiz. Yaklar.
Achtung zing diyor.
<laughs>
achtundneunzig, fünfzehn, neyse ora şey yapmayayım. Evet.
Buyur gel bir ara o zaman hadi.
Yani gelirsek V R'a sonra yani e, hani iyi bir deneyim, o konuda çok net konuşuyorum.
Evet.
Birincisi hani cihaz kafa iyi oturuyor. E, ağırlığı böyle biraz daha dengeli, yani kafanda büyük bir şey taşıyorsun ama çok böyle hissetmiyorsun onun ağırlığını. E, şey güzel, ekranın e, şeyde yatayda oynama bir ekseni var. O bakımdan bir ayarlama yapmışlar. Yani çok böyle dibine kadar sokabiliyorsun, uzaklaştırabiliyorsun. O güzel. Esas mevzuya gelirsek, evet farklı bir deneyim katıyor oynamaya. Ben iki tane bölüm oynadım, iki farklı oynadım. Bir tanesinde soygundan kaçıyorsun. Onda move, move kontrollerini elin olarak kullanıyorsun. İşte şarjör dolduruyorsun, arabanın teybini dolaşıyorsun falan. Şey çok hoşuma gitti. Arabada gidiyoruz açılınca. Ondan sonra işte kadın beni uyardı, camdan dışarı baksana diye. Kafayı bir çıkarttım. Hakikaten şey, e, arabanın dışındayım ve böyle bu sefer soldan asfalt ve rüzgar sesi gelmeye başladı. İşte sağ tarafla hemen teybin sesini açtım, kapattım falan. Şarjör dolduruyorsun. Güzeldi o. Ve o ana kadar hiç böyle bo- e, baş dönmesi hissetmedim. Sonra ikinci denemeye geçtik. Bir kanaldasın. E, kanalda, kanalizasyondasın daha doğrusu. Etraf böyle karanlık. Kafanı çevirdiğin yerde şey var. Sürekli o yöne doğru gidiyorsun. Joypad'de de ileri geri oynuyorsun onu, yani gitmen gerektiğini. Orada hakikaten şey oldum. Ee, başım dönmeye başladı. Çünkü böyle beşinci dakikanın sonunda bunu oynayamıyorum diye bıraktım. Ama onun da hissiyatı güzel şey bakımından. Atmosfere çok büyük bir etkisi var. Kafanı çevirdiğin yerlere bakmak güzel bir hissiyat yaratıyor. Ama esas esas konu grafikler PlayStation iki buçuk ayarında.
Oo.
Yani üçte değil bak, iki buçuk ayarında. ikiden hallice üçten kötü. Yani o mesela o insan rahatsız ediyor böyle, o kadar iyi görsel, yani şey var, atmosfer var ama atmosferi böyle zorlayan görsellik yok, sıkıntı orada. Ee, o yüzden ben bu nesili erken görüyorum şu an şeyi, V R'ı geçmeyi. Ee, Neo bunu değiştirir mi bilmiyorum ama yani o da saçma olacak, düşünsene. Neo'daki grafikler daha iyi falan böyle, sen yani zevksiz olacak.
Hocam.
Ee, ben daha önceden denemiştim zaten, o yüzden katılıyorum. Ubisoft'ta bir V R oyunu denedim, Star Trek diye. Gerçi Morpheus yani e, Sony PlayStation'ın V R üzerinde değildi ama yeri gelmişken ondan bahsedeyim. Onda Star Trek'in okuma Kumanda odasında kısın. Altı işte kaptan var, yanında işte bilmem ne uzmanı var, makinacı var, bilmem ne var. Her her şeyi, her e, aleti bir kişi kullanıyor. Oturuyorsun oraya, ben silahları kullanıyordum. İşte kaptan oradan mikrofondan diyor işte bilmem neyi e, targetla diyor. Target diyorsun, torpido yolla diyorsun, torpidoya basıyorsun. Tabii V R bunların hepsi. İşte kafayı çevirince onun yaptığı şeyleri görüyorsun. Yani Star Trek manyakları Enterprise'ın e, kumandasına oturup da onu kaldırayım, döndüreyim diyen için acayip güzel bir şeydir herhalde. Ben Star Trek hayranı değilim. Yani Ubisoft çalışıyor, bir yerlere gidecek. Kaç kişi alır? Yani şimdi bu Move oyunlarını düşününce, çünkü Ubisoft ona da çok büyük bir şey yapmıştı, destek vermişti. Hiçbir şey satılmadı. Bu da öyle güzel, hoş ama yüz kişinin, bin kişinin alıp oynayacağı gibi bir oyunmuş gibi geldi bana. Ama denemesi güzel yani.
O zaman herhalde V R için hayırlısı diyoruz.
Hayırlısı.
Evet.
Yani evet, evet doğru.
E o zaman arkadaşlar görüşleri duydunuz. E, sonuç olarak V R için hakikaten hayırlısı.
Hayırlısı. Çıkınca göreceğiz ya.
Aynen.
Çıkınca göreceğiz.
Bir çıka da bakarız ondan sonra.
Teşekkürler.